Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Squid Game'in logosunu çizeceğim. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın üst tarafından, daha doğrusu orta tarafından bakın şöyle bir tane dikme yapıyorum. Hemen bunun sol tarafına da şöyle bir tane dikme yaptıktan sonra bu dikmelerin uçlarını arkadaşlar şöyle sanki bir yılan yapıyormuşuz gibi yavaşça birbirine birleştireceğim. Uç kısımlarını çok fazla böyle oynatmadan şu şekilde uzatıp ilk kısmını birleştirdim. Hemen ikinci kısmını da yapalım. Bakın şöyle sanki bir yılan yapıyormuşuz gibi. Yandaki de çizgiye aynı zamanda paralel olacak. Yavaşça yaparsak hiçbir sorun yaşamayız arkadaşlar. Evet, S harfimizi yaptık arkadaşlar. Q harfimizi yapacağız. Fakat ilk önce ortasını oluşturmak istiyorum. Onun için bakın hemen şöyle bir tane düz çizgi çektikten sonra bunu sağa ve sola doğru birbirine paralel iki tane şöyle çizgi uzatıyorum. Ve bunu yuvarlatıp birbiriyle hemen birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Q harfimin orta tarafını oluşturuyorum başta. Çünkü bu Q harfi alt taraftaki diğer harfle birleşecek. Hemen bu harfimin bakın şöyle dış çeperini oluşturmak için yavaşça yuvarlak kısmını yapıyorum. Çok yavaş yapmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yuvarlağı çok da iyi çizemiyorum ben. Evet, şu şekilde yaptıktan sonra artık bu harfimizin uzanım kısmını bakın ilk önce şöyle yine aynı hizaya gelecek şekilde diğer kısmını da şu şekilde uzatmak istiyorum. Hemen bu Q harfinin de köşe kısmını şöyle sol alta doğru küçük bir tane çizgiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Üst taraftan gelen çizgimizi bakın şöyle uzatarak sanki bir C harfi yapıyorum gibi uzatıyorum. Onu da bakın şu noktayla birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bakın bunun üst tarafını da yine döndürerek sanki o C harfinin iç kısmını tamamlamak istiyorum şimdi. Bakın şu noktaya kadar. Bu burada dursun arkadaşlar. Şimdi Squid'in kalan kısmını yapalım. Bunu alt tarafta tamamlayacağız ondan sonra. Hemen üst taraftan bakın şöyle yine bir tane düz çizgi çizdim. Bunun U harfinin diğer kısmı biraz daha yukarıda oluyor. Artık bunları sadece birleştirme kısmı kaldı. Alt taraftan şöyle güzel bir tane yay çizerek ilk kısmını birleştirelim. Sonra da hemen diğer kısmını yapalım arkadaşlar. Şu ilk kısmı olsun. Hemen ikinci kısmını ekliyorum.
Yan taraftaki çizgiye paralel olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben aslına uygun bir şekilde boyayıp koyacağım arkadaşlar. Burada U harfini tamamladık. Hemen I harfini yapıyorum. Bakın yukarıdan bir tane çizgi, alt taraftan bir tane çizgi koyduktan sonra artık bütün bunları yukarıdan aşağıya doğru dik birer tane çizgiyle birleştirebilirim arkadaşlar. Şu ilki olsun. Hemen ikincisini de bakın şöyle uzatarak birleştiriyorum arkadaşlar. Hemen D harfini yapalım. D harfinde de bakın ilk önce içerisine küçük bir tane D harfi yapacağız. Hemen onun etrafına da büyük bir tane D harfini kondurarak D harfimizi oluşturmuş olacağız. Hemen D harfimin küçük olan kısmını yaptım. Bunun yine kendi çizgilerine paralel olacak şekilde diğer çizgisini konduruyorum. Dış çeperini oluşturacak. Dikkatli bir şekilde alttaki çizgiye paralel olacak şekilde harfimi oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Artık şu game kısmına geçebiliriz. Az bir kısmı kaldı. Bakın şöyle bir tane G'nin içerisine dikme çizdim. Bu dikmeyi hemen sağ tarafa doğru şu şekilde uzattıktan sonra bunu bakın şöyle alt tarafa doğru uzunca bir tane eğik çizgiyle uzatıyorum şu noktaya kadar. Ve burada bakın şöyle tekrardan bir tane eğik çizgiyle birleştirip şu G'nin diğer kısmıyla onu buluşturuyorum arkadaşlar. Sonrasında da bakın şu hemen yaptığımız çizginin hafif böyle üstünden bir tane dikme çizdim. Eğik bir çizgi ve bu eğik çizgimi de G'nin iç kısmıyla birleştirerek G kısmını oluşturdum arkadaşlar. A kısmını yaparken sadece sanki ters bir tane V harfi varmış gibi yapılıyor. O yüzden ilk önce iç taraftaki o küçük ters V'mizi yapalım arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Sonrasında da bakın bunun hemen alt tarafına sağa ve sola doğru küçük birer tane çizgi çektikten sonra bu iki tane çizgiyi şu noktada buluşturalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle ilk önce ilk çizgimiz olsun. Hemen şöyle ikinci çizgimizi de uzatarak şu noktaya kadar getiriyorum. İki harfimiz kaldı. Hemen onu da yapalım arkadaşlar. İlk önce bakın şöyle şu noktaya gelecek olan bir tane V harfi yapıyorum. M harfimizin iç kısmını oluşturmak için bakın ilk önce bir tane V harfi oluşturdum. Yaptığım bu V harfinden sağa ve sola doğru iki tane hemen çizgi çekiyorum. Düz birer tane çizgi. Ve bu çizgileri aşağıya doğru bir dikmeyle indiriyorum arkadaşlar yavaşça.
Bu birincisi. Şu da hemen ikincisi olsun. Yavaşça bir dikmeyle bunu indirdikten sonra alt tarafta da yine aynı şekilde birer tane düz küçük çizgi ekliyorum arkadaşlar. Yaptığım bu küçük çizgileri yukarıya doğru bakın. Küçük birer tane yine çizgiyle uzatıyorum. Sonrasında da bakın şu V'nin yaptığımız uç kısmının tam ortasına gelecek şekilde bir tane küçük çizgi koydum. Ve bu iki tane küçük çizgiyi bu yaptığımız alt taraftaki çizgiyle buluşturuyoruz arkadaşlar. Böylelikle M harfimizi de tamamlamış olduk. Son olarak E harfi kaldı. En basiti herhalde. Yukarıdan aşağıya iki tane ilk önce birer tane küçük dikme indirdim arkadaşlar. Bu dikmeleri birer tane dikdörtgen şekliyle birbirine bağlayacağım. Şöyle bir tane çektim. Şöyle bunun ikinci çizgisini çektikten sonra iç tarafını yapıyorum. Yukarıdan aşağıya birleştirdim. Hemen bunun üst tarafından paralel kısmını oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ilk çizgimiz olsun. Şöyle ikinci çizgimizi yaptıktan sonra hemen yukarıdan aşağıya doğru dikmemizi indirelim. Şu şekilde ve bu E harfinin E kısmı, orta kısmı birleşik olmuyor arkadaşlar. Onun için şöyle dış taraftan gelen E harfimizi de şu şekilde konduruyorum. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.